<clears throat> Öne doğru solu solu yürü. <clears throat> En sağdaki birleri Return of başlasana. Return'dan başladı. Return of liste. Solda be kışma sağa gel. Tor attım. Şimdi şimdi. Bas ego hepsi oturdu. Bak bas kalktı bas. Bas hepsi ölsün bas. Aldım onu. Z'den tara. Z'den tara aldım onu. Ölmeyeceksin. Z tara. Z Z Z Z Z. Z en sağa doğru devam et. İçindeki Z K S C falan var. Tara öne doğru. Hemen sağ sağ ben W'ye gelsen W'ye yürü. W'ye W W W W devam et W'ye yürü. W'ye yürü. Devam et devam et. Sağlı devam et. Sağlı devam et. En sağ en sağ bizim bahçe. Deser Mage'de üç. Koruma Durat'ta Bora üç. Bora iki. Bora Bora Durat'ta koruma hazır.
Birinden çok cızırtı geliyor.
Durat'ta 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 sağlı hazır. Deser Mage hazır. Kavaş kırk at vur at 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 at. At Basoko sağa doğru Z tara. En sağa doğru en sağa doğru. Z Z Z tepe doğru. Tepe doğru Z'den tara. Tepe doğru Z'den tara. Tepe doğru Z Z Z Z Z Z. Bıraktım on kalırsın değil mi? Alırsın on k. Bıraktım Z tara. Z tara. Z tara Z tara. Devam et. Sağlı sağlı gelsene W'ye. Sağlı aşağı doğru sür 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 W'ye gel. Durma. Durma sağ W'ye yürü. Aşağı doğru sür. Öne doğru kış bas. Solda hazır. Tor attım hazır. Haskonu kafaya yaklaş. Hazır. Baş Sopi'den başla. Sopi Sopi iki tane vur devam et. Z'den tara devam et. A B D sollu koşsana. Sağlı gidin. A B D sollu koş desen A B D. Bak A B D sağlı sollu git diyorum ya. A B D hazır at vur torla hepsi ölsün. Sağlam vur. Sağlam vur Z Z Z Z sağa doğru. Z Z Z Z Z Z Z Z Z Z. Devam et. Z'den isim ver. Z'den isim ver. Z'den isim ver. Asko kür. Bana tek kür atarsın durma. Bendeler bir parti durma. Bana kür lazım Bura. Canımın içi. Çek beni kanka.
Tam mage gel mage gel.
Bura senin sesini bir fullleyeyim. Sesin hiç gelmiyor amına. Al beni yanına. Durma. Z Mageni kafa Z tarasana. Mageni kafa Z tara. Fullledim ben. Mageni kafa Z tara. Mageni kafa Z tara. Dostlar. Mageni kafa Z tara kankam.
Sopi sopi sopi.
Alo. Sabattım. En soldaki birle vursana içinde birli maliste. Gelsene şu kürsüde vur iki tane. Dağılma kankam. Desin ben de bana hazır. iki bir hazır. Yaklaş. Hazır. Yaklaş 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 hazır. Devam et devam et devam et devam et. Devam et devam et devam et devam et devam et devam et hazır.
Cızırtı sesi kimden geliyor ya?
Buradan geliyor ya.
T C'den.
Bura otomatik otomatikten al şunu ya. Devam et. Desin ben de bana hazır. At canından başı candan malisi. Canına tek at. Kafana kış başı mesela tor attım hazır. Bas içine eko. Sağla vur. Sağlam vur otururlar. Z'den tara Z'den tara. Z Z Z Z Z. Burak isim. Et gidiyor at. Bura hala geliyor ya kankam.
Hoca.
Otomatik. Senden geliyor kankam. Desin ben de at Z tara. İçindeki var vursana Billy Malis'te.
Benden sen.
Billy Malis'te devam et. Aleykümselam aleykümselam abi hoş geldiniz. Hoş geldiniz abi durma. Mupi hoş geldin abi. Twister. Caner eyvallah abi aleykümselam. W'ye bahçe doğru yürüsene ben de beraber yürü. Yürü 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 yürü. İçindekini kes hemen. Kes hemen kuryanını kes şu magi. Kafana kış bas. Solo tor attım. Bas eko içine doğru solu. Bas varyolara bas. Hemen Z'den tara Z'den tara. K S C mesajı tara. Freedom abi tek tek odana destler ben de bana üç bana iki yaklaş bir hazır. Yürü yürü W yürü W yürü. U M T hoş geldin abi. S P hoş geldin abi. Aleykümselam devam et. Sağ W yürü devam et ben de beraber.
Mele düştü.
Devam et. Döndük bu meleğe dönen meleğe doğru devam ettik. Z'den tarası için Erzurum'da vursana. Hemen sağlı Erzurum'u bırakma. Dön kış bas sağ tor attım hazır içine. Ol bekle. Z tara Z tara Z tara Z tara. Aldım on çıkma. Dön arkana Z'den tara devam et. Destler Magen de hazır. Mage tepeye doğru devam et. Mage birlik var mı? Tepeye doğru devam et. Düz yürü.
Buradayım zaten.
Tamam tek o. Var mı diyorum kankam. Yani.
Var var var.
Devam edin o doğru. İçindeki M C iki tane vur.
Şimdi vur.
Diğer iki tane vur devam et. Aşağı doğru devam et. Aşağı birlik attırabilirim bak gelebilirler. Beraber devam et. Sağda var dikkat edin bak. Devam et sağa doğru devam et. Sola hazır. Direkt en sola en sola uzat. Girişine. At bu tolu daha yürüme. At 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 at. Z'den tara aldım onu. O ne oğlum öyle? Z tara Z Z Z Z Z.
Boom show.
Tara bana, tara bana, tara, tara, tara.
<laughs> Z'den tarayarak devam et. Tepe tara doğru. Tepe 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 tara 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 tara. Tara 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 çıkma tora tora çıkma tora çıkma tora çıkma Z'den tara. Z'den tara Z'den tara. Z Z Z Z Z sadece Z Z Z gel W'ye gel W'ye gel. Chat iyi mi böyle abi? Hoş geldiniz tekrardan. Aleyküm selam. Sorup duruyorlar. Devam et. Gel W'ye. Mele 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 yürü. Mele yürü. Devam et devam et devam et devam et. Desen benden hazır. iki bir hazır. Yaklaş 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 hazır. At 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 at. Öne doğru sola kışma. Sol attım sol uzat. Tepe doğru bas. Bas bas bunları doğru bas. Bas uzat Z'den tara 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 aşağı doğru tara. Tara aşağı doğru devam et devam et. Devam et devam et devam et devam et devam et. Sağlı devam et sağlı devam et. Hazıra doğru hazıra doğru hazıra doğru hazıra doğru. Hazıra doğru devam et. İçindeki Erik'se vur desin ben de desin ben de hazır. Bana yaklaş. At. Okçulara tor, tor attım. Bas ego sollu ileri doğru Z'den tara. Gribindir. En soldaki yaklaş rotan tara. En sağa dönsen en sağa dön. Kapuska'yla beraber tararak devam et. İlerisi var gördün mü? Dön öne doğru. Z'den tara. Z tara Kapuska'yla beraber. Kapuska Oğuz'un kafa. Gribindir kes hemen içindeki Billy Malisti. Tek adına doğru devam et. Aleykümselam Gökhan hoş geldin kardeşim. Billy'ye tek at. Billy'ye tek at. Billy ölsün kanka maskonu kafada. Vur ona. Vur vur bırak. Eko da arkadan. Tamam gel W'ye sal. At at Billy'ye vursan at. Billy'ye vur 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 at. Ölsün sal. Bolu doğru sür. Bolu doğru sür. Bolu doğru sür. Devam et. Devam et. Bu pres benim çar benim sayılır kankam. Devam et sağdan devam et. Benim değil ama. Benim sayılır. Devam et sağa doğru. Ben oynuyorum aktif. Devam et sağa doğru devam et.
Karşı var. Karşı var, sağ var.
Yürü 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 sağ devam et. İçindeki atısa vur falına vur. Bırak solu devam et. Geri gel geri gel geri gel geri gel. Sağda bir hazır. Desermagede üç. Desermagede iki. At dur atla. Desermagede hazır. Yürü doğru yürü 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 hazır. En sağ en sağ. Devam et. Devam. Solu yürü. Solu hazır. Sol at vur tolu. Sol at vur tolu. Sol at vur tolu. Mükemmel bir lig lan. Tara tara hepsi olsun. Tara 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 tara. Bana doğru gel, bana doğru gel, bana doğru gel. Tararak bana doğru gel, tararak bana doğru gel, tararak bana doğru gel, bana doğru gel. Tararak bana doğru gel. Tepeye doğru Z'den tara. Lida'yı kes bak. Lida'yı kes, Lida'yı kes. Lida'yı kes, Lida'yı kes. Desin bende üç, desin bende iki. Desin bende bana biraz yaklaş. Karuslar geldi. Z'den tararak devam et. Sağlı Z tara, sağlı Z tara. İçinde K S C kesene, K S C Malis'te. Devam et. Arkan geldi. Arkan doğru dönsen arkan doğru. Arkan doğru dön direkt. Bolu doğru sür. Bolu doğru sür, bolu doğru sür, bolu doğru sür, bolu doğru sür. Gel W. Desin bende üç. Desin bende iki biraz hazır. At. Katteni kesene, katteni kes. Katteni bırakma. Kafana kışma. Solu tor attım hazır. Direkt gelişin hazır. Şimdi ileri doğru hazır. Bas oturdu bas. Bas oturdu bas. Z'den tararak devam et. Hepsi olacak. Z, Z, Z. Mükemmelsin. Oğlum Mele Eko'yu tek git.
Besler bende. At.
Teta'yı falan kesin.
At Z, at Z.
Devam et. Z, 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 Z sadece Z, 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 Z.
Gel bana. Çektiğine vur, çektiğine vur, çektiğine vur.
Devam et.
Birliğe vur.
Çekerek devam et. Birliği döneceksin. Birliği geçeceksin. Hazır ol. Dön. Birliğe tek atsana. Malisi beni dinle bak. Beni dinle. Deser A V D hazır iki. A V D hazır bir. Devam et. Yaklaş. A V D at. Z'den isim ver. A V D at. Z'den isim ver. A R sekiz ileri düz koş. Eko vurma. İleri düz koş. Eko vurma. Meşlere kış bas. Sağ hazır tor attım. En sağ meşlere hazır. Bas o olsun. Bas o olsun. Bas. Bas oturdu bas. Aldım on K Z tara. Z, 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 Z. Devam et Z'den. Z'den devam et. Z'den devam et. Hepsi öldü. Harikasınız lan. Tara Z'den. Mükemmelsiniz daha. Devam et. Hemen arkaya doğru gelsene. W yürü. W yürü. W yürü. Durma.
Sana.
W yürü. Durma. Gel içine doğru. Gönder direkt Jester'a doğru koşsana. Birliğe. Öldü o. Bolo doğru sürne. Gel W, W, Bolo doğru sür. W, Bolo doğru sür. Sür bolo doğru. Altında melek var. Tuttun mu? En sonunda birliden başlayacaksın. Freedom'u tut gözünün önünde olsun. Bırak. Hemen Kenzo'ya doğru yaklaş. Kenzo. İçindeki prese vursan içinde K S C var. Malis'te. Sağına kışmasa hemen öne doğru. Z'den tararak devam et. Z'den tara. Eko vurma. Z'den tara. Meşler vurdu. Adam devam et. Sağla aşağı üç. Ömer iki. Bizi görmüyorlar. Hazır bir. Ömer hazır. Tokat busu hazır. At vur tolu. At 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 at. At Z'den tara. Z'den tara. Z Z Z Z Z sağa doğru. Z Z Z. On kalırsın. Aldım on bırak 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 bırak. Z'den tara. Z'den tara. Z'den tara. Z'den tara. Sağa doğru. Asko isim. Bütün işini Z'den tara. Tara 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 sola doğru. Z Z tokat busu.
Nasıl?
Z'den tararak devam et.
Basko vurduğu zaman isim kalmıyor ki kanka. Nasıl yapacağız?
Devam et. Dön geri kanka. Masko Next B S solu devam et. Yürü. Yürü abi yürü. Satılık mı abi? Peki çocuklar soruyor da. Devam et abi. Sağdan gelsene W'ye. Yürü öne doğru yürü. Yürü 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 yürü.
Sür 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 devam et. Devam et. Sağlı sağlı yürü, sağlı sağlı yürü. İçindeki birliği var otursana. Evet, takip için teşekkürler arkadaşlar. Bırtıya doğru yürü. İçindeki presi kes, kafana tor attım. Bassana kafana. İçin parti geldi bak. Kafan geldi bak. Aldım o K. Zetara. Adırı falan kes oradan, desin bende olsun. Desin bende olsun. Hazır iki bana biraz yaklaş. İçindeki birliğe vursana. Birliğe vurun. Birliğe vurun. Birliğe birliğe vurun. Desin bende olsun. Birliğe vur. Desin bende olsun. Birliğe vurun. Birliğe vur desin bende olsun. Bana üç, bana iki. Bana bir hazır. Bana yaklaş. Bana yaklaş hazır. At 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 at. At. Magete gelsene Malisti sağda. Kafana kışma. Tor attım hazır. Bassana Eko. Bas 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 oturdu bas. Bas Z'leri isim verecek. Dön Lapsi'den başlasana parti başkanı. Lapsi debeli. Lapsi'ye vur. Devam et. Ömer bilime verirsin. Devam et. Bilim Lapsi'yi kes, devam et. Sağa doğru yürüsene. Sağa doğru yürü. Yürü V sekiz. Geri gel Ömer Desler gel. Geri çık geri çık geri çık geri çık hazır iki. Geri çık geri çık hazır bir. Dön şimdi dön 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 hazır sağ hazır. At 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 at. Bas oturdu bas yürü kalksın bas. Bas oturdu bas altı. Tar aldım o kadar. Müthişsiniz lan. Harikasın abi. Hoş geldiniz beyler. Merhabalar. Hello YouTube. Devam et. Sağa doğru tar. A V D devam et. Devam et. Devam et. Devam et. Birliğe vursana Malisti. Devam et. Birliği tek at. Tepe doğru koş. Desen A V D iki. Desen A V D hazır. bir. Koş koş. A V D hazır. A V D hazır. Devam et. Devam et hazır. At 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 at. Tor attım. Z'den tara sağa doğru. Tara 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 tara. Eko bas. Devam et. Z, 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 Z durma. Geri gel. W öne, W öne, W öne durma. Arkadan mele göre tut direkt en öndeki meleden başla. Retona beton, retona beton iki tane vur. Tor gelecek dikkat et. Alacağım onu. Devam et. Sabattı, sabat, sabat, tam. Sabat ben de attım sap. Çıkma, çıkma. Kafana kışma. Sağ tor attım hazır. Basın Eko. Kafa kafa ölecekler bas. Bas ölecekler bas. Z'den tara hepsi ölecek. Z, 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 Z durma. İsim ver. Buram isim. Hepsi ölecek. Z'den tara içinde en solda birliğe koşsana. En solda birliğe koş. Desin bende olsun. Desin bende olsun. iki. Desin bende hazır bir at. Birliğe tek atma. Liste seri vur. Devam et. Z, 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 Z bırakma. Hemen sağa doğru desene Z tara, Z tara. Hemen solu Z tara, solu Z tara. Peta, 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 peta devam et.
Ve
Abi hoş geldiniz. Uzun atarlar eyvallah kardeşim benim. Baş tacısın canımsın. Allah razı olsun durma. Desin bende olsun üç. Desin bende olsun iki. Desin bende olsun hazır bir. Bekle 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 hazır üç. Hazır iki bak bekle bir hazır. Bekle hazır bak kılıç bas kılıç bas kılıç bas kılıç bas bekle kılıç bas bekle hazır hazır bekle. Bekle hazır. Bekle hazır. Bekle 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 hazır. Z'den tara Z'den tara Z tara bak Z tara. At vur at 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 hepsine gelecek. At at içime gelecek sola doğru sola doğru. Bizim gişe doğru. Bas Eko Z'den isim ver. Bas Eko Z'den isim ver. Çıkma Z'den isim ver aldım onu. Mükemmel Z'den tara.
Şakal arkada.
Hemen geri gel geri gel W öne bak. Geri gel W öne geri gel. Mermerciden başla tara oraya doğru. Mermerci de değiştir. Mermerci yürü öne doğru. Kim o? Başka isim yok mu oğlum orada? Tayro var, Tayro var. Tayro doğru yürü. Geri gel W öne bizim girişe koş. Herkes bizim girişe koş. Durma, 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 durma. <coughs> W'ye gel durma. Koş öne doğru koş. Koş koş koş. Bak mele var. Devam et öne doğru durma. Ömer birlikte gidiyoruz. Devam et. Agresif iki. Destler Mage'de hazır. Devam edin önüne doğru. Bak solu tam önüne doğru. Devam et. İgzantus'un kafayı üç. iki sağ bir hazır. Daha yürüme hazır. Devam et. Sağ hazır. Bekle. Bekle. En sağ koş Mage bak. En sağ koş Mage. Sollu meleğe git Zetara. Sabattım içindeki meleğe. Sabattım Zetara. Ömer sağlı üç. Ömer sağlı iki. Devam et. Esmer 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 bak. Esmer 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 esmer. Koruma atla geri gel. Koruma atla geri gel. Bak geri gel. Şimdi koş. Bak şimdi koş. Bunlar olacaklar. Bak bunlar yemler kankam hazır ol. Bak kankam Turan taktiği. Devam et. Bunlar olacaklar hazır. Ömer üç. Ömer iki bir hazır. At vur Ömer hepsi bize kaldı. Onlar yem oldu Ömer. Bas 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 bas. Hepsi öldü bas. Bas tepe doğru Zetara. Mükemmel Z'den tara aldım oka. Bırak bana. Bırak bana Zetara. Bırak bana Zetara. Z Z Z Natik Show. A V D Show. Z'den tara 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 tara. Tara tepe doğru tara. A V D devam et. Devam et. Z Z Z. Pandali var. Devam et. Tara şunları. Naymeriye falan var. Aşağı doğru düş bırak onları gel W'ye yürü. W yürü ben de beraber. Bak ben de beraber W yürü. Ben de beraber W yürü. Durma. Durma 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 durma. W'ye gel. W'ye gel. W'ye gel. Soldan W'ye yürü. Durma. Solun beş. Ömer Dester Magen'de yürü üç. Dester Magen'de Ömer iki. Ömer hazır. Bekle. Görmediler bizi hazır. At vur Ömer at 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 at. Basiko isim ver. Abi çok iyisiniz lan.
Sola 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 sola.
Tara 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 tara. Z'den tara Z'den tara.
Tepeye doğru.
Z solu sağ sol. Sağ sağ sol. Devam et. Tepe doğru devam et. Tepe doğru devam et. Hasko devam et. Hasko git.
Tamam bırak toplasın, bırak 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 bırak.
on X M S fırlatsana şuna. Devam et. Sal devam et. Aleykümselam neferim hoş geldin durma.
Bende para yok, gaza gelmem. Çok iyi Tekin abi, durma.
Okan Bilik, Okan Bilik, Okan Bilik.
Bekle, geri gel. İki parti mele kankam. Sabattım agresif komuta. Bekle. Koruma hazırla. Koruma hazırla. Koruma hazırla beni de bak. Koruma hazırla. At dur atla bak, sabit dur. Sabit dur. Sabit sabit dur. Sabit dur. Sabit dur. Sabit dur. Geri gel bak. Geri gel. Geri gel bak. O meleğin kafasına birini kaçacağız. Bekle. Sabit dur. Sabit dur. Arkandaki meleğin kafana kışmaz. Bekle. Z tarafa. İçine Z tarafa. İçine Z tarafa. Bekle. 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 Bak bekliyorum. Onlar olsunlar. Bekle. Vurdular. Tor attım. Dön basek oturdular. Dön basek söyledi. Z tara. Z tara.
C C atalım. C C atalım.
Can var.
Gülme. Gülme sikiyorum.
Jackal, çakal, çakal.
Z tara. Z tara. Z tara. Mermerci kesene. Mermerci kes. Mermerci kes. Mermerci kes. Yürü sağa doğru devam et. Gel W. <laughs> Geri gel durma. Geri gel durma. Geri gel durma. Durma. Geri gel durma.
Oğlum adam C C atalım.
Yürüme yürüme. Sabit dur, sabit dur, sabit dur, bekle. Sabit dur, bekle. Yürü sola doğru, yürü, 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 yürü. Aleykümselam abi, hoş geldiniz. Birlik var mı hazır? İki.
Bak.
Bir hazır, bir daha hazır. Bekle. Bekle, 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 bekle hazır. Şimdi bekle. Hazır. Bekle, eli, kürü izliyorum. Bak bekle. Elimi kaldırdım, kürü durdu. Tamam hazır. Sıra sende hazır. At buton, el, kür atma elimi kaldırınca. Boşalttı kürü. Vur vur vur. Koruma attılar. Lan koruma attılar. Sabattım, zederisi ver. Çıkma. Sabatmama gerek yok. Zederisi ver. On kalacağım.
Var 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 var.
Kalk, kılıç Z tara. Kılıç Z tara. Kılıç Z tara alacağım on K. Kılıç Z tara aldım on K. Kılıç Z tara. Mage bekle. Mage sabit dur.
Balta var sağda.
Mage sabit dur. Tekton aldım sana. Mage'nin kafası Z tara. Mage'nin kafası Z tara. Ulan on K'ma bak be. Mage'nin kafası Z tara. Mage bekle. Mage'nin kafaya kışma. Tor attım. Bas ego. Bas ego. Bas bas. Ölsün o Mage. Sıkıntı yok. Bas onlar da olacak. Bas bas Z tara. Bas Z tara. Bas Z tara.
Aldım iki.
Solda can var.
İkinci parti geldi. Sabattım Z'den devam et. Bizim Mage çıldırdı. Devam et sağa doğru. Z'den tara. Z'den tara. Z'den tara. W W W durma durma durma.
İçindeki bir can.
Desin ben de. Desin ben de. Desin ben de. Z tara. Z tara. Z tara. Z tara. Okçulara gidiyorum. Desin ben de üç. Desin ben de iki. Okçulara biraz hazır. Bana hazır. At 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 sağa doğru koş Z tara. Sağa doğru koş Z tara. Birden başla. Billy Modat var. Modat'ta tek at. Devam et. En tepeye doğru koşsana. En tepeye koş kış pas. En tepeye koş kış pas. Devam et. A B dönme. Devam et. Eksi atmayın sakın. Adamlar bizi görüyor. Son attı. Geri gel lan. Durma. Geri gel durma. Bola doğru sür.